Merhaba. Ee, uzun bir e, aradan sonra tekrar video yapmaya başlıyorum. Eski videoları kullanıyordum, stok olanları. Çünkü hepimiz e, önceliklerimiz farklıydı. E, aklımız başka yerdeydi, öyle söyleyeyim. Ama e, işte üzüntülüyüz, başsağlığı dileklerimizi yapabileceğimiz yardımları yaptık e, falan ama e, işin sonunda gelinen yer aslında hani herkesin de işini en iyi yapmaya e, özenip ona devam etmesi e, ise ben tekrar işimi yapmaya devam etmek üzere video çekmeye e, başladım. E, ve zaten aslında kendim de e, üzüntülü bir durum yaşadığım zaman e, empatiyle sağ beynimi denir ya, e, e, başkalarının üzüntüsünü algılamaya çalıştığımda ve empati yaptığımda e, yaşadığım o, o yoğun duygusal ağırlığı aslında sol beynimi çalıştırarak, yani yeni bir şey okuyarak, ilgi duyduğum yeni bir konuyu öğrenmeye başlayarak e, dengeliyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden hani özetle e, işimi tekrar yapmaya başlamak için, size faydalı olmak için ve öğrendikçe e, stresimi azaltıp e, öğrendiğimi paylaşmak için tekrar e, videolara başladım. Şimdi e, bu videonun konusunda metabolik fleksibiliteyi ele almak istiyorum. Bunu daha önce de metabolik düğmeler, metabolik switch falan diye anlatmıştım. E, metabolik olarak esnek miyiz? Yeterince flexible miyiz? Flexibility esneklik demek ki o konudan girelim. Aslında bunun da şeyi bizim günlük hayattaki e, en kolay aklımıza gelecek iz düşümü. Mesela ben burada metabolik olarak esnek misiniz, flexible mısınız diyorum ya, hani esneklik, fleksibilite. Ee, biz bunu günlük hayatta daha halk dili olarak nasıl biliyoruz bunu? Metabolizma ne diyorsunuz mesela kilo veremediğinizde? Yavaş mı diyorsunuz, değil mi? Ee, konumuz aslında e, bu oluyor. Metabolizmam hızlı mı yavaş mı? Kilo veremeyenler diyor ki yani benim metabolizmam yavaşladı ya da metabolizmam yavaş mı acaba? E, suçu o tarafa atmak istiyorlar. Aslında bu yavaş ve hızlı lafını değiştirip metabolik olarak e, flexible mi, yani metabolizmanız esnek mi e, sorusunu başlık olarak koymak lazım. E, dediğim gibi daha önce de buna giriş yapmıştım. Şimdi metabolik flexibility diye girdiğiniz zaman zaten bu konuyla ilgili derin biyokimyasal da daha yüzeysel de bilgi bulabilirsiniz. Burada şimdi önce giriş olarak konuyu e, daha daha pratik bakımdan ele alalım. Bir sonraki videoda ise bunu daha ayrıntılı olarak, biyokimyasal olarak ele alacağım. Bir, metabolizmam yavaş diye bir cümlemiz kalmadı. Artık metabolizmamız yeterince esnek mi? Metabolizmamız flexible mı? Değil mi? Esnekliğin karşılığı katılıksa, katılıksa metabolizmam esnek mi, katı mı? Metabolizmam flexible mı, değil mi? Bunu konuşmamız lazım. Ne, ne demek o zaman? Eğer yeterince esnek değilse metabolizmam yavaş yan diye zannettiğiniz şey oluyor. Metabolizmam yavaş lafının altında biz neyi anlıyoruz?
Kim diyor mesela metabolizmam yavaş? İşte e, kilo veremiyorum. E, e, eskisinden eskisi kadar yiyorum ama kilo alıyorum, değil mi? Aynı hareket ve aynı yemeğe rağmen daha çok e, tartıda kilomu görüyorum. Bunlar metabolizmam yavaşladı cümlesini kullanan insanlar. Biz ise burada metabolizman yavaşlıyor demeyelim ama metabolizman hani bir yerde yavaşlıyor, onun ne olduğunu söyleyeceğim ama esneklik kaybediyor, fleksibilite kaybediyor. Şimdi metabolizmam yavaş diyenin metabolik olarak fleksibilitem azaldı diyebilmesi için azalan şey ne? Tam olarak yani yavaşlayan azalan şey ne? Şu. Şimdi fleksibilite yani esneklik bir öyle bir böyle, değil mi? Hani duruma göre şekil alabilmek demek. Tam olarak da metabolizma duruma göre şekil alır. Ee, bizim e, bu tek hücreciğimiz değil mi? Şimdi bundan e, ne yapacak bu hücre? Şimdi burada bir girdisi olacak. Girdi nedir? Yakıt, değil mi? Enerji üreteceğiz. Metabolizmadan bahsediyoruz. Yakıt ne? Yiyecekler. Size konuşma Türkçesiyle yazıyorum. Girdimiz, yakıtımız bu motorun yiyecekler ve çıktığımızda burada başka şeyler de var ama A T P eşittir enerji. Şimdi biz bu enerjiyi e, mesela metabolizmam yavaşladı şunu da söylerler. Yani yorgunum, bir hareketlerimde bir uyuşukluk var, yediğimden enerjik hissedemiyorum, aksine daha çok yorgun oluyorum. O da metabolizmam yavaşladı lafının parçasıdır. Ama onu da metabolizmam fleksibilitesini kaybetti, metabolizmam yeterince esnek değil cümlesine koyacağız. Niye öyle oluyor? Şimdi girdi, motor çıktı. Girdi yakıt, İşleme oldu, çıktı enerji. Şimdi burada bir yerlerde bir şey oluyor olması lazım, değil mi? Burada flexible olmayan şeyin burada bir yerde e, olması lazım. Yani burada flexible olmayan, metabolik olarak şurada ne oluyor da e, aynı verimi alamıyoruz. Şimdi gençliğe gittiğimiz zaman, gençlikte biz yakıt olarak e, mesela nasıl anlayabiliriz e, yine yiyecekler üstünden? Eskiden canım o kadar tatlı çekmezdi. Veya yemekten sonra tatlı arzum olmazdı. Veya şimdi karbonhidratları eskisinden daha çok istiyorum. Ee, veya e, kısıyorum karbonhidratları, buna rağmen o diyette kendi kilomdan, yağımdan veremiyorum, değil mi? Burada hep yağlar, şekerler, karbonhidratlar, o laflar var. Niye bu laflar dönüyor? Çünkü buradaki soru işaretinde şimdi girdi yakıt ya. Hangi yakıtları yakıyor bu? Bir şekeri yakıyor, değil mi? Ee, şeker diyelim, glikoz, karbonhidratları, birinci yakıtı bu. İkinci yakıtı da yağlar. Yani bu motor e, girdi olarak yakıt şeker yakabilir, yağ yakabilir, oradan A T P çıkarabilir. Cümleler nasıldı?
Yani vücudum aç kaldığımda kolay kilo vermiyor. Aç kaldığımızda kilo vermemiz gereken şey ne? Yakmamız gereken şey ne? Göbeğimizdeki, şurası göbeğimiz olsun, trigliserit şeklinde depolanmış yağın şuraya girip yakıt olması lazım. Demek ki metabolik fleksibiliteyi kaybettiğimizde aç kalınca göbekteki yağı A T P'ye çeviremiyoruz. Canım sürekli karbonhidratlı istiyor ama buna rağmen enerjik hissedemiyorum. İşte tatlı istiyor. Demek ki şuradaki şekeri biz alıyoruz ama şuradaki A T P'yi de yeterince yükseltemiyoruz ki enerjisiz oluyoruz. Yani yağı A T P'ye çeviremiyoruz. Burada hiç enerjiye çevirme yok. Şekeri çevirirken de verimsiz çeviriyoruz ki enerjimiz düşüyor. Demek ki yaşlanmayla, işte başka bir sürü sebeple burada metabolik olarak bir problem oluyor. Sonuç bu. Yağ yakamamak, şekere <laughs> abanan bir hücre metabolizması ki ondan da enerji elde edemek ve bunların da kilo olarak depolanması. İşte esnek olduğumuz zaman da ne oluyordu? Şimdi biz daha ideal, sağlıklı bir hücre olarak başka bir hücreyi çizelim. Bunun da gene ne dedik? Hem şeker yakacak hem yağ yakacak. Şimdi ne oldu? Yakıt bir, yakıt iki. İki tane yakıt var. Demek ki bu hücre aslında hibrit motorlu. Yani iki tane yakıtı da enerjiye, yani ikisinden de A T P oluşturabiliyor. bir ve iki, yani şu yakıtla bu yakıt. Bu varsa bunu yaksın, bu varsa bunu yaksın, yoksa da vücuttaki yağı yaksın, değil mi? Vücuttaki yağ ve şekeri yaksın. Şimdi işte yiyeceğin varlığına ve yokluğuna göre bizim varoluşumuzda, doğaya adapte oluşumuzda böyle bir mekanizma var ve bunun adı metabolik flexibilite. Diyor ki hücreler, eğer yakıt kıtlığı varsa ona da ben adapte olmalıyım. Yakıt kıtlığı olduğunda nasıl adapte olmalıyım? Vücudumun içindeki kendi e, gereksiz daha önce depoladığım yağları ham madde olarak kullanıp gene vücudumu enerjisiz bırakmamalıyım. Yakıt da varsa ondan da maksimum enerjiyi oluşturabilmeliyim. Gençlikte, sağlıklı halde ve metabolik olarak esnek, metabolik olarak flexible'ken bir hücre çift motorlu olarak yağ da yakabilir, şeker de yakabilir ve birbirlerinin arasında çok hızlı dönebilir. Nasıl anlarız? Cümle. Ben eskiden işte biraz kaçırınca şöyle bir hafta sonu işte üç dört gün bir kısıyordum, hemen hop iki kilo veriyordum. Şimdi veremiyorum. Yani kıtlık dönemindeki hücre motoru eğer esnekse, flexible'sa ne yapıyor? Kıtlık var, yiyecek yok, diyetini yaptı, hop göbeğindeki yağı e, sisteme koyup e, enerji için kullanıyordu. Onu yapamamak hali ne olmuş? Artık çift motorlu hücre yağ motorunu kullanamıyor. Kendi gövdesindeki yağı ham madde olarak yakmak için kullanamıyor demektir.
Şimdi metabolizmam yavaşlamış lafını anlatabiliyor muyum? Metabolizmam yavaşlamış demek çift motorlu, hibrit motorlu, iki farklı tür enerji kullanan hücrenin şeker ya da yağ yakarken ondan ona geçebilmesi ve kolaylıkla bunları enerjiye çevirebilmesi ve kıtlık durumunda da hemen depolanmış yağları kullanmasını becerebilmesi demektir. Anında e, sisteme sokması gerekir. Mesela çocuk e, çocuklar o kadar çok e, doğru enerji üreten taze hücrelere sahipler ki çok şekerli bir şey yediklerinde de onları böyle e, arka arkaya deliler gibi e, anında kilo alıyor görmezsiniz. Ya da bir süre aç kaldıklarında da yani yorgunluktan yerlerde sürülecek kadar enerjisiz kalmazlar. Çünkü vücutları sürekli olarak gençlikte de öyle bu çift motor arasında gidip gelebilir. Fakat yaşlılığın kendisi, yaşlanma bir hastalık gibi olduğu için ve başka sebeplerden bu ikisi arasında geçiş yavaşladığında biz onu e, fark eder oluyoruz. Nerede fark ediliyor? İşte otuz dokuz yaşında da biri diyor ki, kırk yaşında biri, bir yıl önce, bir yıla kadar ben biraz diyetle kilo verirdim. Tatlı krizine girmezdim. Hatta arada yediğimde de kilo almazdım. Bir şey oldu. Ben şu üç kiloyu, ben şu beş kiloyu bir türlü veremiyorum. Ya da işte dediğinizi yapıyorum. Şu saatten sonra yememeye çalışıyorum ya da miktarı azalttım. Gene de kilomu vermekte bir inat var. İşte bunların hepsi metabolik olarak fleksibilite kaybı demek. Teknik mesela ifadeyle işte insülin rezistansı da biraz o demek. Çünkü insülin rezistansı da hücrenin e, ne diyeyim e, metabolik olarak işlevlerinin bozulması, şeker yakma işinin bozulması olduğu için yani metabolik fleksibilite bozulmasının iz düşümlerinden biri de zaten insülin rezistansı, yani şekere dayanmış, yağ yakmayan, yağı depolayan, hatta şekeri bile doğru düzgün yakamayan bir hücre demek insülin rezistansı. Ama resmin başında genel başlık metabolik olarak fleksibilite kaybı var. Bizim e, hayatta kalmamızı e, sağlayan, her tür enerjiyi kullanmaya hazır, yağ ve şeker her iki enerjiyi de kullanmaya hazır bu motorcuklarımız, hücre motorcuklarımız zaman içerisinde bu yakıtların kötülüğü, işlenmiş yiyecekler vesaire, yakıtların yanlış saatte gelmesi değil mi? Sabahlara kadar yemeler, hiç ara vermemeler, hiç e, açlık sinyali vermemeler falan derken ve başka sebepler, uykusuzluk, enflamasyon, stres. Buradaki yakıtlar ve hücrenin kondisyonu yüzünden iki motor arasında dönememeye başlıyor. Dönemediğinde de keşke şeker değil de sırf yağı yakar hale dönse. Öyle olmuyor. Yağ yakmak daha zor bir iş olduğu için şeker ucuz, bir yakıt olduğu için, hücrenin ilk tercihi olduğundan bu, bu komplike olayı yapamadığında bu tarafa kaçıyor. Bir süre sonra bu tarafta bile sorun yaşıyor. Diyabet, prediyabet, tip iki diyabet, obezite diye gidiyor. Şimdi bunu yakamadığına göre yemekten de gelse yakamayacak. Burada trigliserit olarak toplanacak, A T P olamayacak. Yemek yemediğimde de göbeğimdeki, yani yemekten gelen yağla göbeğindeki yağı aynı gibi düşün. Sonuçta yağ, yağ asitleri olarak e, enerjiye dönüşmesini istiyoruz ya. Yemediğinde de göbeğindekini, hani göbeğindekini yiyormuşsun gibi düşün. Yani onun ortaya çıkması ve onun hücrede iki yakıttan biri olarak A T P'ye dönmesi lazım. Onu da yapamıyor. Yani aç kalsan da yağ yapamıyor, yakamıyor. Vücudundaki yağı yakamıyor. Kilo veremiyorsun. İnatlaşıyor. Çünkü millet, metabolik olarak flexible değil. Sabit, o kilom durdu, metabolizmam yavaşladı lafı. Çünkü esneklik kaybı oldu. Esnek olsaydı hop yağ yakma sistemini devreye sokardı ve olay devam ederdi. İşte bunun daha çok dediğim gibi yaşla ortaya çıkmasını bu kırklı yaşlardaki göbek simitinden anlıyoruz. Yani hemen o hikaye belli oluyor. Belki insülinimiz daha iyi, belki hemoglobin A bir C'miz daha iyi ama metabolik flexibilite kaybettiğini kişiler aynaya bakarak işte ben oyuntusunda azalma varsa, erkeklerde de olsa bu love handle dediğimiz tutacak kısımlar varsa, yemekten sonra hele de biraz karbonhidrat yiyince iç geçiyorsa, normalden daha fazla tatlı istiyorsa, uzun süre aç kaldığı bir dönemde buna dayanamıyor, baş ağrıları e, hissiyatı oluyorsa metabolik olarak esnekliği bozulmuştur. Eskisinden daha uzun süre kendince diyet yapıyor ve bir türlü kıramıyorsa o kilo verme sistemini ya da verdiği kilo e, kaslarını sallandırıp yüzünü, yüzünü e, kötü görünür yapıyor ama şu bölgeden veremiyorsa gene metabolik olarak esnek e, değildir denebilir. Neler yapıyor dedik? İşlenmiş e, gıdaların kullanılması, bazılarında bir tık genetik özellik tabii ki etkili, stresin olması, uykunun olmaması, işte yani sonuç olarak klasik hareketsiz davran yaşam şekli, sürekli oturuyor olmak, geç saatlerde yiyor olmak falan. Şimdiye kadar böyle yana yakıla söylediğimiz bütün sağlık hikayeleri yazar. Çünkü konumuz hepsinde hücre, hücre hücredir ve hücrenin majör derdi bir girdi olarak yakıt alacak, çıktı olarak enerji üretecek. Şu A T P bir sürü iş için lazım değil mi? Her şey için bize bu lazım. Biz motordan iyi yakıt elde, iyi enerji üretemiyorsak, yani şey gibi düşün, yani elektrik fabrikasından elektrik için işte kömür yakıyoruz, elektrik elde edeceğiz değil mi? Hani yüksek elektrik lazım o fabrikanın bir anlamı olması için. Bu da aynı hikaye. Biz bunu elde etmekte zorlanıyoruz.
Bunun düşüklüğü bizi yorgun, depresif, belki zihni bulanık, enerjisiz vesaire hissettiriyor. Ya da bu eksik olduğu için bir takım vücuttaki e, fonksiyonlar azalıyor, kas gücümüz azalıyor vesaire. Ama bunun eksikliği biz bir önceki aşamaya gidiyorsun, hücrede bir sorun var. Buradan yakıtları koyuyorum koyuyorum, burada işleme hatası var. Yakıtlar kötü anladım ama bir tık gençken kötü yakıta rağmen burası çalışıyordu ve bu sorunu yaşamıyordum. Belli bir yaştan sonra tak diye o sorunu yaşamaya başladım. Özellikle menopozdan sonra da o hikaye oturuyor. Demek ki ne yaparsan yap belli bir yaşa geldiğinde hücren metabolik olarak yakıt kullanma fleksibilitesini kaybedecek. Yağı yakmayı bırakıp şekere, çünkü kolay yakması, şekeri de yakmayı bırakıp oradan işte sen hipoglisemi, diyabet derken yani şuna geliyor. Girdi olarak yiyecekler girecek ya içeriye. Amaç şu. Şu hiç olmuyor değil mi? Bunu hiç üretemiyorsun. Yorgunluktan sürünüyorsun. Ne kadar yakıt koyarsan koy onlar gidip göbeğinde birikiyorlar değil mi? Şuradan A T P'ye döneceğine buraya dönüyor. Bunun sebebi neymiş? Metabolik olarak hücrenin flexible olaması, olamamasıymış. Buradan da hani kavrayın diye söyleyeceğim. İki yakıt yakmalıyız. İki yakıt arasında geçiş yapabilmek metabolik esneklik ya, fleksibilite. Şöyle bir düşünelim bakalım. En katı metabolik e, sertliği olan, hiç esnek olmayan metabolik fleksibilitesi sıfıra inmiş hücre hangisidir? Kanser hücresi. Değil mi? Artık yakıt konusunda hani şekerde kalmış e, ve onu oksijensiz yakıyor. Mitokondriyal sistemi kullanmamaya çalışıyor A T P üretmek için, başka şeyler için kullanabilir. Sonuç olarak en metabolik olarak flexible olmayan hücre kanser hücresi oluyor. En metabolik olarak flexible olan yağ ve şeker arasında gidip gelebilen oluyor. Biz bunu nasıl sağlayacağızı konuşacağız. Fakat sebepler bildiğimiz bütün beslenme ve yanlış yaşam hikayelerinin hepsi ve zaten metabolik fleksibilite azalması işin başlangıcı. Burada fazladan kilom var, insülinim yükseldi, işte uykum geldi yemek sonrası, enerjisizim. Diyor ki sana Ferrari'ydin, ne yakıt olsa Ferrari kadar yol gidecek enerjin vardı. Böyle Anadolu doğru dönüyorsun değil mi? Hücrenin e, motorları artık o kadar üstün performans göstermiyor. Senin şimdiye kadar koyduğun yanlış yakıt, yanlış yaşam vesaire. Demek ki minimumda otuz dokuz kırklı yaşlarda o kenarınızı tuttuğunuz gün ha metabolizmam yavaş değil, fleksibilite kaybetti. Bundan sonra beni her türlü kronik inflamatuar hastalık, kilo, milo, her şey, e, depresyon, şu bu bekleyebilir. Yani yaşlanma düğmem başladı çünkü motorlarda tekleme var. Bu fleksibiliteyi geri kazanmam lazım. Benim hücremin koyulan, koyulan iki farklı yakıtı da aynı yüksek performansta enerjiyi A T P'ye çevirebilmesi lazım. Şimdi ben bunun için ne yapacağım diye masaya oturmanız lazım. Bu video bir giriş videosuydu. Konumuz Metabolizmam yavaş diye bir e, ifadeden çok metabolizmanızın e, farklı yakıtlar arasında flexible olup olamamasıydı. Farklı yakıtlar arasında flexibilite kaybettiği zaman metabolik flexibility kaybı, metabolik e, sertlik e, diyelim, esneklik kaybı diyelim. Onun da iz düşümü yağ yakamayan hücre. Ne dışarıdan geleni ne vücutta olanı. Daha da ilerlemişi şekeri bile doğru düzgün yakamayanı, daha da ilerlemişi zaten hani inflamasyon, kanser hücresi falan diye gidiyor. Ama bizim konumuz o kokuyu aldığımız e, yaşta, bu otuz dokuz kırkta olabilir, daha erken de olabilir, daha geç de olabilir. Spor yapanlar için daha geç mesela, daha sağlıklı yaşayanlar için. Ama e, burayı tuttuk ve metabolizmam yavaşlıyor galiba hissi geldiği anda hemen tekrar e, konu, konuya dönüp e, bundan sonraki videoda öğreneceğiniz gibi metabolik flexibilitemi düzeltmek için ne yapmalıyım? Gene esnek metabolizmalı bir hücreye e, sistemine nasıl sahip olabilirim diye konuya odaklanmak. E, daha sonraki videoda bu cevapları bulacaksınız.